Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf MEB kitabı ölçme değerlendirme soruları sayfa 232'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dikdörtgen vermiş. Bu dikdörtgenin bir çeyrek çemberin içerisinde bir dikdörtgen verilmiş. AC 10 birim, EC 4 birim, AD'yi soruyor bize. Biz buraya x diyelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. OC'ye ben y dersem bu çemberin yarıçapının y artı 4 olduğunu göreceğim. Ve aynı zamanda bu yarıçapın y artı 4 olduğunu biliyorum ama yarıçapı başka nasıl bulabilirim? Bir de onu düşüneceğim. Şimdi burada bakın şekil bir dikdörtgen. Dikdörtgense şu OB'nin de ben köşegen olduğunu biliyorum ve dikdörtgende köşegenler eşittir. Yani burada şöyle bir durum vardır. AC ile OB birbirleriyle aynıdır. AC 10 ise OB de 10'dur ki bu arkadaşlar bizim çemberimizin yarıçapıdır. Şimdi yarıçap 10 gelecekse benim buraya Y yazdığım yere kaç yazmam gerekiyor? 6 yazmam gerekiyor ve şu üçgene bakarsam bakın hipotenüs 10, burası 6 ise şu kenarın arkadaşlar 8 gelmesi gerekiyor. 6, 8 10'dan dolayı. Ben yarıçapın 10 olacağını biliyorum. 8'i buradaysa x'e kaç kalacak? 2 kalacak. Cevabımız bu şekilde bulunacaktı bu soruda. 20. soruya geldiğimizde yarıçapın 4 birim olduğunu, PB'nin ne kadar olduğunu sormuş bize. Arkadaşlar burada O ile A'yı birleştirirsek biz buranın da 4 birim geldiğini göreceğiz. Ve bakın burada bir dik üçgen meydana geliyor. Hipotenüs x artı 4 olduğu için x artı 4'ün karesi eşittir 4'ün karesi artı 8 kök 2'nin karesi yapacağız. Buradan x artı 4'ün karesi, 4'ün karesi 16, 8 kök 2'nin karesi 128, yani burası 144 çıkacak. Bir sayının karesi 144 ise bu sayı arkadaşlar 12'dir. Bu durumda x'in de 8 gelmesi gerekir. <clears throat> 21. soruya geldiğimizde deniz kirliliği deniz canlılarının ve insanların hayatını olumsuz etkiler. Denizlerdeki kirliliğin sebeplerinden biri petrol tankeri kazalarıdır. Bir tanker kazasında denize sızan petrol dairesel şekilde yayılmaktadır. Petrolün yayılma hızı saatte 5 metredir. Kirlenen de A şıkkıyla başlayayım. Şimdi bakın saatte 5 metre yayılıyormuş. Kirlenen deniz yüzeyinin yarıçapını zamana bağlı bir fonksiyon olarak yazınız. Arkadaşlar A şıkkı bu kirlenen deniz yüzeyinin yarıçapına RT fonksiyonu dersek saatte 5 metre yayılıyorsa T saatte 5T yayılacaktır. Bu bizim yarıçapımızdır arkadaşlar. Yani bakın birinci saatte yarıçapı 5. Bu kadar kirlendi. İkinci saatte yarıçapı 10 olan bir yer kirlendi. 3'te 15 olan bir yer kirlendi. Bunu da arkadaşlar bu şekilde göstereceğiz. Yarıçap 5'ti. Yarıçap 10 oldu. Yarıçap 15 oldu. Sonra yarıçap 20 oldu. Her saat başı 5'er artacağı için. Böyle bir bağıntıyla gösterebiliriz.
B şıkkına geldiğimizde kirlenen deniz yüzeyinin alanını arkadaşlar alan pi r kareydi. Burada alanı zamana bağlı bir fonksiyon olarak yazın dediği için ben bu fonksiyona AT fonksiyonu diyeceğim. Pi çarpı bakın R'yi 5D bulmuştuk. 5D'nin karesi şeklinde yazarsam 25 pi t kare benim aradığım alan olacak arkadaşlar. Burada alan fonksiyonu. C şıkkına geçersem bir günün sonunda deniz yüzeyinde oluşacak kirliliğin kaç metrekare olacağını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bir gün 24 saat, bunu biliyoruz. Bizim buradaki zaman ölçümüz saat üzerinden olduğu için ben A24 bulacağım. Yani 24 saat sonraki deniz kirliliğinin ne kadar bir alana yayıldığını bulacağım. Bunun için pi çarpı 25 çarpı yukarıdaki fonksiyonda t yerine 24 yazacağım. 24'ün karesi oluyor. 24'ün karesi arkadaşlar 576. Ben pi çarpı 25 çarpı 576 yaparsam burayı çarptığım zaman 14.400 pi bulacağım. Bu da bizim aradığımız doğru cevap olacak arkadaşlar. 22. soruya geldiğimizde çemberin yarıçapını bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir E noktasından çembere A'ya kadar bir teğet, D'ye kadar bir teğet var. Buralar aynı olmak zorunda. 2, 2. C'den itibaren buraya kadar bir teğet var 8. C'den D'ye kadar da bir teğet var. O zaman bu da 8 olacak. Ve bu durumda benim elimde 2, AB, 8 ve burası 10 olan böyle bir dik yamuk göreceksiniz. Şuralar 90'ar derece. Neden 90'ar derece? Çünkü çemberin merkezinden teğet yerlerini birer yarıçap çizersem bunlar 90 olmak zorunda, dik kesişiyorlardı. Şimdi burada bir dik yamuk çözeceğiz. Dik yamuk çözeceğimiz için şuradan aşağıya ben bir tane dikmeyi gönderiyorum. Burada ben bir dikdörtgen oluşturuyorum. Yani şurası 2 ise buraya da 2 kalıyor. Tamamı 8'di. Burası 6 oldu. Bakın şu üçgene dikkat ederseniz bir 6, 8, 10 üçgeni. Bu durumda buradaki mavi uzunluk 8 gelecek. Burası dikdörtgen olduğu için AB'de 8 gelecek. AB çarptı. 8 ise yarıçapın 4, 4 geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun çözümü bu şekilde yapılacaktı. Evet, bir sonraki sayfada 233. sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere.